Marked an airdrop.
Gelin araca binen uğraşalım ya. Yayını kapattım, müsait değilim, tekrar açtım. Kaydı. Maç çıksın.
Watch out! Enemies ahead! Help! I'm being surrounded!
4 numara bir relax, bir baygın ver de başlayalım ya bize.
Enemies ahead!
Bende scope yok, görmüyorum orayı.
Sisli hava ya, adamlar gözükmüyor ya.
Sisli mi? Bende niye sisli değil? Ben net görüyorum orayı da. Scope yok.
Yok şu an açıldı da hava.
Açıldı şu an.
Ha tamam. Bende
Tam met verebiliyorsun canım.
şey bak, sis attılar oraya ama.
Watch out! Watch out!
Baygın mı verdiler orada acaba?
Gel bir başlayalım ya, gel bir gidelim.
Bakayım da. Hadi lan. Bin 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 bin. Tek kişi o.
Nerede? Sisin orada mı?
Drop'u ne orada kardeşim?
Tamam, siz burada bir koruma taşı atın da. Solda mı sağda mı?
Drop'un orada.
2 kişi, 3 kişi.
Solda. İki kişi. Durma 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 durma.
Devam devam devam.
Amatörü kovala.
Öndeyim. Yapıştır. Çok iyisin. Solda buggy var.
Buggy geldi. Hadi be.
Tamam.
Alırsın. Helal.
Gel gel. Candayım bir dakika dostum.
Mermim bitti.
Tamam, sıkıntı yok. Can basayım hemen. Sise gir sise.
Tamam.
Mermim bitti.
İyi fight döndü ya.
Aynen. Ya ben müsait değildim. Ondan arabada oturuyordum da. Şimdi canlandı biraz oyun.
Komple aldı İbni oğlu İbni.
Hmm.
Drop nerede abi? Neyse biraz enayi rotu yapak.
Üst tarafta.
O adam buradakiydi. Venom. Alan dışıyız. Aracımız patlak. Gel buna. Ver şey. Dostum. Alan vurur bak ha. Araç var mı sizde?
Relax sen şurada dursana.
Not a problem.
Tek tek alayım onları düşmesinler. 3 numara sana geliyorum. Geldim 2 numara. Tamam. Hayda. Cover'da mısın?
Watch out!
Hastayım da nasıl sıktı bana bu ya?
Yere yatmış ya.
Yere mi yatmış?
Evet.
Sana geliyorum ben buggy'le. Sana geliyorum.
Tamam gel. Ağaç arkasıyım zaten. Canım baya gidiyor.
Bir koruma ateşi yapsana da bize bir.
Watch out! Watch out!
Hareket.
Eyvallah. Abi.
Sisim var 4 tane, buradan çıkalım. Şey relax, canını bas.
Watch out!
Bin abi. Abi ayrılmıyorum. Yakın oynarsak alırız bu maçı.
Benim yelek yok ona göre. Ha, şu drop'u alsaydım keşke.
Drop nerede ki? Ben görmedim.
Drop nerede ki? Yok. Drop değil pardon.
Info var mı? Evde göremedim ben.
Evdeler. Çatıya mı çıkmış?
Birisi yere yatmış.
Yere mi yatmış?
Evet tamam.
Yeşil konfilaj giymiş yere yatmıştır herhalde. Şu
Bence de.
Marked a location.
arabanın arkasında biri var mı ya?
Bakma oraya. 15 tane bomba.
Alan bizde de gitmesiniz arkadaşlar keşke. Belki alanı bize verir. Onlar gelirler.
Başka?
Sende mi 15 tane bomba?
15 tane bomba.
Dal hepsine.
4 kişi mi bunlar acaba?
Bence takım aldım.
Alan bizde tamam. Diyeceğim de
Onlar da alanda da.
alanda değiliz. Milim alandayız.
Vay namussuz.
Arka.
Arka iki kişi abi.
Tamam.
Birisi direkt öldü mü yoksa bayıldı mı?
Yo, yo, bittiler onlar.
Ha, o zaman bir kişiydi. İki tane
Ay.
Tamam
silah kazandı.
Bayıldı, bayıldı.
bunlar da çatıda. Çatıda bak, biri çatıda.
Biri de evde.
Biri de evde. Tam burada.
Watch out! Watch out!
Kafayı bir göster.
Body yedi. Düşmedi lan.
Hadi. Açıkta.
Ay kimsenin yerini çok belli ediyor.
Oo, havada vurmadı. Relax, aşağı atladı adam çatıdan. Canı yok.
Baygın. Bas bas bas.
Son kişi.
Watch out!
Hadi bakalım. Elinize sağlık.
Artı 20 yemişsin.
Eyvallah.
Artı 20 yemişsin.
10 tane bomba vardı aşkım.
Tekrar oynayacaksanız istek atıyorum.
Hele şükür. Ay kimse böyle büyük artı oyna ki daha iyi bir artı 25 aldı. Neyden kötü? Lipte karken açıyorum.